Allah Allah ya, bu pembe şey de ne böyle? Çok garip bir şeye benziyor. İki saattir Kerem komiserlerin penceresinde duruyor. Bu ne böyle ya? Hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum. Bu nasıl bir yaratık böyle? Her yeri pembe pembe, ayakları kolları incecik. Nereden geldi bu böyle?
Arkadaşlar korkunç anne asker bebeğe saldırıyor. Asker bebek çok kötü bir durumda. Hadi asker bebeği kurtarmamıza yardım edin. Video attığınız her like asker bebeği kurtarmamıza yardım eder. Hadi bakalım arkadaşlar, video like atmayı unutmayın.
Hadi bakayım şöyle çıkalım şuraya, hoppa. Arda oğlum geldim işte, ne oldu, acele acele niye çağırdın beni?
Sessiz ol birader, sessiz ol. Şimdi sakince Kerem komiserlerin camına bak.
Bakayım kardeşim. Oğlum bu da ne böyle? Nasıl bir şey bu, anlamadım.
Kardeşim vallahi ben de anlamadım. O yüzden seni çağırdım, ne yapacağımı bilemedim.
Allah Allah birader ya, daha önce hiç böyle bir şey görmedim ben. Bu ne oğlum böyle, çok korkunç.
Evet kardeşim, çok korkunç. Daha da korkunç olan şey ne biliyor musun?
Neymiş kardeşim?
Sen bilmiyorsun ama bu yaratık iki saattir o pencerede öyle duruyor. Neyi bekliyor anlamadım.
Allah Allah kardeşim ya, çok enteresan ya. Vallahi ben de anlayamadım ki.
Buna acil bir şeyler bulmamız lazım birader.
Ne yapalım birader peki, yakından bakalım mı?
Hadi gel yakından bakalım o zaman kardeşim.
Arda oğlum sakin ol ya, tamam bakarız işte, geliyorum.
Hoppa, sabahtandır hiç bu kadar yakından görmemiştim bunu.
İşte şimdi görmüş oldum birader. Hadi çalıştır bakalım kafayı, bu yaratığa ne yapacağız birader? Bunu nasıl yenebiliriz, nasıl gönderebiliriz bu şehirden?
Vallahi bilmiyorum ki kardeşim. Daha ne işe yarıyor onu bile bilmiyoruz. Acaba evdekilere uyarsak mı, dışarı çıkmasak mı bugün?
Niye oğlum, niye dışarı çıkmayalım?
Kardeşim belki yaratık çok kötü birisidir. Ne olduğunu bilmeden dışarı çıkmayalım bence.
O zaman hadi ailemizi bilgilendirelim birader. Ama Kerem komiserleri ne yapacağız?
Onu da buluruz bir şekilde kardeşim. Ailemizi bilgilendirip hemen buraya geri gelmemiz lazım. Bu yaratığı durdurmanın bir yolu olmalı. Önce onun amacını anlamalıyız.
Tamamdır birader, öyle yapalım o zaman.
Hadi birader hadi, hızlı hızlı gitmemiz lazım, takip et beni.
Tam arkandayım birader.
Bana ne ya babacım, kardeşim okula gitmiyorsa ben niye gideyim, Allah Allah ya, manyak mıyım ben? O giderse ben de giderim.
Çocuklar manyak mısınız? Hadi okula geç kalıyorsunuz. Bakın sonra hocanız çok kızıyor.
Hadi çocuklar hadi ya, okula gitmeniz lazım sizin. Zaten bir süre gitmediniz. Daha fazla devamsızlık yapamazsınız. Ama babacığım biz bugün dışarıda oyun oynayacağız kardeşimle. Sadece bugün gitmesek olmaz mı?
Hayır olmaz oğlum. Bugün o okula gidilecek, anlaşıldı mı çocuklar?
Bana ne ya Allah Allah, kardeşim gitmiyorsa ben niye gideyim ya, manyak mıyım ben? Gideceksek hep beraber gideceğiz, gitmeyeceksek kimse gitmeyecek. Anca beraber kanca beraber yani.
Aslı aşkım ben kafayı yemek üzereyim ha.
Sorma Kerem sorma, ben de öyleyim.
Biz bu çocukları ne yapacağız ya? Bunlar böyle olacak mı sürekli? Her gün okula gitme kavgası ediyoruz. Çocuklar olmaz yani böyle. Kavga ede ede yaşlandım resmen. Babacım ya biz gideceğiz tamam ya. Zaten söz verdiğimiz gibi derslerimiz çok iyi. Sadece bugün gitmeyeceğiz. Lütfen ya lütfen.
Hadi ya anneciğim babacığım, izin verin ya lütfen ya.
Ne diyorsun Kerem, izin verelim mi?
Hayır ya hayır, öyle bir şey olmaz. Hadi çocuklar hadi çantanızı alın, doğru okula gidiyoruz. Belki okuldan kaçarsınız diye ben bırakacağım sizi. Ama babacım ya of ya.
Söylenmek yok çocuklar. Hadi asker oğlum yukarı çık, ikinizin çantasını da getir Bakalım buraya.
Onun çantasını ben niye getiriyorum ya?
Hadi oğlum hadi ya, bir kere de sözümüzü tutun.
Bana ne, ben onun çantasını getirmem, gelecekse kendi gelip alsın.
Asker oğlum sen daha güçlüsün, o yüzden sana getir diyorum.
Anneciğim ne diyorsun sen öyle?
Ben daha güçlüyüm değil mi? Tamamdır anneciğim babacığım, getiriyorum hemen çantaları.
Hadi birader hadi hızlı ol ya, ailemizi uyarmamız lazım.
Elimden geldiğince hızlanıyorum kardeşim, abartma ya.
Abartırım oğlum tabi, bu yaratığın ne yaptığını bilmiyoruz.
Arda kardeşim.
Efendim Rüzgar.
Sizin kapı niye açık birader? İnşallah içeride bir sıkıntı yoktur.
İnşallah yoktur birader. Hadi gel şu içeriye bakalım.
Yok oğlum, burası senin evin, sen bak içeriye ya, ben niye geliyorum?
Kardeşim bu yola beraber çıktık, hadi gel ya, takip et beni, yalnız bırakma beni.
Of be Arda, of be oğlum, hep buradan vuruyorsun beni. İyi tamam, gel hadi bakalım içeriye.
Ben üst kata bakıyorum birader.
İyi bakayım, alt kat da benim olsun.
Anneciğim, babacığım burada mısınız? Ses verin bana, burada mısınız? Allah Allah ya, bu odada yoklar. Dur bir de şöyle yatak odasına bakayım. Allah Allah ya, burada da yoklar. Neredesiniz anneciğim? Rüzgar aşağı geliyorum birader, burada yoklar.
Gel birader gel, burada da yoklar ya. Nereye gitti bunların hepsi?
Bilmiyorum ki kardeşim ya, burada değillerse neredeler o zaman?
Herhalde bizim evdeler birader. Gel bir de gidip oraya bakalım.
İyi bakayım, bir de oraya bakalım.
Neyse ya, geç kalıyoruz. Ben bir gidip şöyle çantalarımızı alıp geliyorum hemen anneciğim babacığım.
Hızlı ol oğlum, okula geç kalıyorsunuz ya.
Yine müdürle konuşmak zorunda kalacağım.
Tamam tamam merak etmeyin, ben şimdi hemen getiririm onları.
Hoş geldin canım çocuğum benim. Nasılsın bakalım?
Hı, sen de nesin böyle ya? Neye benziyorsun böyle? Çok garip bir yaratıksın. Ben şöyle çantamı alacaktım.
Çantanı boş ver, anneciğinle oyun oyna.
Anneciğimle oyun mu oynayayım? Ama annem aşağı kattaki okula göndermek istiyor bizi.
Canım çocuğum, aşağıdaki annenle değil benimle oyun oyna.
İyi de sen benim annem değilsin ki. Senin ne olduğun bile belli değil. Nesin sen böyle?
Bana korkunç anne diyorlar.
Korkunç anne mi? O nasıl bir şey ya öyle? Çok korkunçsun sen harbiden. Ben çantamı alıp okula gideceğim, olur mu?
Hayır olmaz. Benimle oyun oynaman lazım.
İyi de ben okula gitmek istiyorum. Oyun oynamak istemiyorum.
Asker çocuk annesiyle oyun oynayacak. Anlaşıldı mı? Yoksa bütün aileni yok ederim.
Ne? Bütün ailemi yok mu edersin? Hayır, yapma öyle bir şey.
Canım kardeşim benim, annemle babam bana pis pis bakıyor. Bizim çantayımız nerede kaydı?
Hadi benimle gel, okula gitme bugün. Anneciğinle oyun oyna.
Aşağıdan kardeşim de çağırıyor ama. Of ya, şimdi ben hiçbir şey yapmazsam ailemi öldürecek bu. Tamamdır korkunç anne, dediklerini kabul ediyorum. Seninle oyun oynayacağım. Nasıl yapacağız bu işi?
Hadi gel beni takip et. Seni dışarıda bekliyorum. Beraber çok eğleneceğiz.
İşte öyle yani canım ailem benim. Dışarıda pes pembe çok garip büyük boylu bir tane yaratık geziyor. Kimse sakın ola sakın gece dışarıya çıkmasın. Hatta mümkünse biz diyene kadar hiç dışarı çıkmayın. Bu yaratığı Rüzgar'la beraber şehirden göndermemiz lazım. Bebeciğim bu yaratık ne yapıyor? Kerem komiserin dediğine göre bu yaratık kendisine korkunç anne diyormuş. Ve çocuklarla oyun oynamak istiyormuş. Ama yani sizin bildiğiniz çocuk oyunları değil. Tehlikeli oyunlar.
Sonic oğlum, bir hafta dışarı çıkmayacaksın.
Ama anneciğim okuyum ne olacak? Okulun canından önemli değil oğlum Benim. Biz bu işi halledene kadar kimse dışarı çıkmayacak, anlaşıldı mı? Bizim şimdi Kerem komiserin oğlunu bulmamız lazım. Bu korkunç anne denilen yaratık onu kaçırmış. Ona ne yapacak bilemiyoruz. Nasıl bir oyun oynatacak onu da bilmiyoruz.
Bu ne böyle ya? Nasıl bir yaratık bu? Anneler hiç böyle yapmaz ki. Niye kendisine anne diyor?
Vallahi orasını ben de anlamış değilim kardeşim ya, nasıl bir yaratıkmış bu?
Ben Ayça'ya da söyleyeyim, o da dışarı çıkmasın.
Güzel, evet, Ayça de dışarı çıkmasın, bir de onunla uğraşmayalım şimdi. Hüsamettin nerede bilen var mı? Kerem komiser çağırıyor.
Ben çoktan işe koyuldum Arda, merak etme. Korkunç annenin nerede olduğunu da buldum.
Helal sana be Hüsamettin.
Neredeymiş Hüsamettin korkunç anne? Asker bebeği kurtarmamız lazım. Düpedüz ona saldırdı ya. Önceden gözüne kestirmiş demek ki.
Orasını bilemiyorum Arda ama şu anda dev yeşil binadalar.
Dev yeşil bina mı? Buraya çok yakın, hemen arkamızda bu.
Eyvah, onu ne yaptıracağını anladım galiba.
Ben de anlamış gibiyim fakir amca.
Ben de anladım. Ona birazdan binadan aşağıya atla diyecek. Yoksa aileni öldürürüm diyecek, değil mi?
Ay nasıl bir yaratık bu böyle, çok acımasız.
Evet aşkım, o yüzden onu durdurmamız lazım. Olayın ciddiyetini anladınız değil mi? Sakın ola sakın kimse evden dışarı çıkmıyor, anlaşıldı mı?
Tamamdır oğlum, biz burada bekliyoruz. Yardıma ihtiyacın olursa söyle bakalım.
Tamamdır babacım, söyleriz. Sonic oğlum sen de dışarı çıkmıyorsun, anlaşıldı mı? Sakın kaçayım falan deme, çok fena ceza veririm sana. Tamam değil babacım ya, of ya. Rüzgar kardeşim hazırsan hadi gidelim.
Hazırım birader, hadi gidelim bakalım. Şu yaratığın işini bitirelim.
Canım oğlum, annecik şimdi senden aşağı atlamanı istiyor. Hadi bakalım aşağı atla, yoksa ailen ölür. Oyunumuz başlasın.
Ne, aşağı atlamazsam ailem ölür mü? Bana oyunun böyle bir şey olacağını söylememişler.
Annecik tehlikeli oyunları sever.
Hayır, kabul etmiyorum.
Aşağı atla yoksa ben atarım.
Of, ben nasıl aşağı atlayacağım ya? Hayır, yapamam bunu.
O zaman ben yaparım.